Evet arkadaşlar, merhaba, merhaba. Çok sevinçliyim, çok mutluyum çünkü yeni bir bilgisayarım var. Yes. Dün yeni bilgisayarı kurduk oğlumla. Akşam 11.30 gibi eve geldim. Sonra hemen bir video yapayım dedim. Bir tane Çandarlı videom vardı. Yapamamıştım. Hemen onu yapayım dedim. Vallahi abi bilgisayarın maşallahı var. O kadar hızlı, o kadar güçlü ki yaklaşık hemen kaç 24-25 dakikalık video hemen çıktı yani 1 saat, 1,5 saat içerisinde. Fazla eklemeler yapmadım, montaj yapmadım. Tabii ondan dolayı da hızlı geçti. Ama render falan alırken gayet güçlüydü. Isınma olayı pek olmadı. Ondan sonra hızlı çalıştı. İşlemci gayet yüksek, güzel bir işlemci. AMD Ryzen diye. Neyse fazla teknik şeye girmeyelim. Evet, bugün pazar saat 14.25 İngiltere'de. Noel'den sonra olan gün bu. Noel kutlamalarından sonra Boxing Day dediğimiz bir olay. Ben bugün Stratford on Avon'a gidiyorum. Stratford on Avon, Shakespeare'in doğduğu şehir. Yaklaşık 4 yıl yaşadım ben şehirde. Orada arkadaşlarım var. Onları ziyaret etmek istiyorum. Çünkü eşi felç geçirmiş. Bayağıdır oluyor bu olay. Beni sorup duruyormuş kendisi. Ben de dedim bu vesileyle hem Noel ziyareti hem onu görmek amaçlı oraya gidiyorum. Yolum yaklaşık 40 mil. Yani 60 kilometre. Saat 3'ü 5 geçe, yani 45 dakika gibi bir yolculuğum olacak. Hava bugün burada çok kötü. Gördüğünüz gibi kapalı. Yine yağmur yağdı. Gece -2, -3 gibiydi. Çünkü gece 12 geldim ben çocukların evinden. Bayağı soğuktu. Dün Mehmet'in Azem abinin canlı yayınına katılamadım.
Çok kısa izledim. O da işte bilgisayarı kurarken deneme yapıyorduk. Oradan hemen YouTube'a bağlandım. Hemen bir selam verdim, çıktım. Sağ olsunlar beni soranlar olmuş. Nerede diye, niye gelmedi diye. Çok teşekkür ederim. Sevildiğimizi, sayıldığımızı bilmek güzel bir şey. Yine Mehmet Lazım'ı tebrik ederim. Yine güzel bir canlı yayın yaptılar. Şimdi biz buradan M5 otobanına bağlanacağız. Burası büyük bir göbek. Hemen soldan çıkıyoruz ilk çıkıştan. Yani bu otobandan M42'ye bağlanırsanız direkt Londra'ya gidebiliyorsunuz bu otobandan. Evet, şu an şehire gelmiş bulunuyoruz. Buradan itibaren şehrin sınırı başlıyor. Şimdi ileriden sola döneceğiz. Böyle bir büyük bir daire çizip şehrin içerisine gireceğiz. Uygun bir yerde park edebilirsem park edip sizi şöyle çarşının içerisini gezdireyim. Evet, şu an Stratford'un içerisine girmiş bulunuyoruz. Sağda otopark, solda yine güzel bir otel. Crowne Plaza dediğimiz. Türkiye'de bu Crowne Plaza bilmiyorum var herhalde. Acayip otel olarak geçiyor. Burada gayet normal sıradan bir otel. Karşıdaki büyük bina buradan gözüküyor mu? Gözükmüyor. Tiyatrosu. Ben şimdi buralarda bir yerde bir yerlere park etmeye çalışacağım. Arkadaşlar geri dönmek zorundayım. Yani ben çekiyor sanmışım video. Ama bu zamana kadar maalesef basmamışım videonun çekim şeyine. Yani böyle bir salaklık olur mu ya? Ben şu yolu Bu kadar yürüyorum. Konuşuyorum, konuşuyorum, çekim yapıyorum diye. Meğersem basmamışım düğmeye. Basmışım da basmamış yani. Tekrar aynı olayı tekrar yapacağız. Çocuklara sorayım bakayım eğer bir hareket daha yaparlar mı sizin için? Yapıyorlar galiba. Orada da Allah bilir. Evet, Shakespeare'in doğduğu ev şurada ileride. Şimdi bir neler konuştum, bir de o var. Onları tekrar hatırlamam lazım. Asıl giriş burası. Modern bir bina. Ama asıl ev şurada. That wasn't filming earlier on.
Oh no!
<laughs> The whole thing, I have to come back. I thought you know, I was filming and I didn't press the film.
No.
Go on then, do it again. <laughs> Oh dear. There you go.
I'll do something different.
Yeah.
Oh no.
Cool. Cheers guys. <laughs> Evet, çocukların da hatırı kırılmasın. Tekrar bir çekim yaptık. Sağ olsunlar, onlar da yaptılar. Evet, bina burası. Asıl doğduğu ev burası. Şu eski bina. Şu taşla ilgili konuşmuştum demin. Prenses Alexandra Kent bölgesinin 1962 yılında 28 Haziran'da bu taşı koymuşlar Shakespeare'in anısına. Bu 1962 yılında da 400. yılı kutlamak amaçlı. 400. yılı kutlamak amaçlı bu taşı koymuşlar. İşte ev burası. Yani meşhur Shakespeare burada doğmuş. Burada yaşamış. Bütün şiirlerini, bütün tiyatro şeylerini burada yazmışlar. Yani aslında İngiliz edebiyatında çok önemli olan, çok önemli yeri olan bir kişi. İngiliz tercüman, diyorum, İngiliz edebiyatı okuyanlar, mütercim tercüman okuyanlar, bunlar hep zaten Shakespeare'i ele alıyorlar. Vallahi şurada pek bir şey gözükmüyor ama burası da aynı eve ait, yani bağlantılı. Burayı da şeye çevirmişler. Söyleyin şunu. Hediyelik eşyaya. Hediyelik eşyaya çevirmişler. Burası zaten işte bir tane heykeli. Bu yeni yapılmış. Bunu ben önceden görmedim. Burası Henley Street. Burası da yine eski binalardan. Şu an kütüphane ve kayıt merkezi yani. Yani burada insanlar doğum belgelerini, evlenme sertifikalarını, yani evlenme kayıtlarını ve maalesef herkesin gideceği yer olan rahmetli olduklarında da ölüm belgelerini aldıkları bir bina. Bu cadde üzerinde çok hediyelik eşya var. Tamamıyla Stratford ve İngiltere ile ilgili her yerde Shakespeare'in Olayları. Kraliçe zaten her yerde var. Yani buraya çok turist geliyor. Yani pembe bir kuzu gördünüz mü koyun? Bak pembe bir koyun var burada. Bu da pembe pembe pes pembe. Yani durum bu. İşte burası Shakespeare'in caddesi, Henley Street dediğimiz Stratford on Avon kentinden. Sizlere dedim şöyle kısa çekim yapayım. Ben şimdi bu yolu ben yürümüştüm demin aslında. Ama dediğim gibi çekmediğim için yani doğru düz basmamış düğmeye. Tekrar bu yolu geri gidiyorum. Şimdi şu yoldan aşağı inelim. O yoldan aşağı inelim. Bakın şurada köşedeki bina, adamların durduğu yer. Costa Cafe. Şu kavşaktan bir araba geliyor. Fren basma yerine gaza basıyor. Gaza basınca şu binanın duvarına giriyor. Yani çok büyük bir kaza atlatıldı. Bu yaklaşık bir 5-6 yıl önce oluyor. Çok kötü bir kazaydı. Bakın görüyorsunuz trafik hemen duruyor. Burası yaya geçidi bile değil. Ama insanlar gayet saygılı yayalara. Benim araba şurada, şu yolda. Şimdi biz şuradan sahile doğru inelim. Yani sahil derken ne diyorlar ona? Nehire doğru inelim. Nehri size tiyatronun oraya göstereyim. İşte 4 yılım geçti benim bu şehirde. 4 yıl yaşadım. Buralar dükkanlar. Burada dükkan kiraları çok pahalı. Biz buraya bir dükkan açalım diye düşündük. Yıllık 30-35 bin lira ya yakın dükkan kiraları vardı. Yani sterlin bu. Lira derken sterlin olarak söylüyorum. Çok yüksekti. Artı ticari vergileri falan da çok yüksek. Yani burada dükkan almak, dükkan açmak akıl kâr değil. Açarsınız zaten bizim sektörde çok lüks bir şey olması lazım. Şurada arada bir tane berber var. İranlı. O zaten burada yıllardan beri çalışıyor. Şu hemen Red Lion Court'un içerisinde. Hala orada mı bilmiyorum. Harry Barber diye şu hemen arkada sağda. Ya McDonald's binası bile eski bina. Dıştan. Şimdi demin arabayla geldiğim yol burası.
Arabayla geldik, daire dedim ya, büyük bir daire çizeceğiz. İşte o daireden geliyorsun, buradan tekrar geldiğiniz yola gidiyorsunuz. Şimdi sahil, yani nehir kısmı burası. Şimdi şöyle nehirden devam edelim. Şöyle şu büyük şeye doğru yürüyelim. Ondan sonra dönüp arabamıza geri gelelim. Araba da zaten şurada ileride. Vallahi yerler acayip kayıyor. Yazın şu tekne, şu gemi yazın burada dondurma satıyor. Ama gerçi burada yaz kış da fark etmiyor ki ya. Bu adamlar kışın bile dondurma yiyorlar. Bunlar bizim meşhur narrow boats dediğimiz, yani dar tekneler. Bunlar ev olarak kullanılıyor. Bakın şunun genişliğine. Görüyor musunuz ne kadar dar? Ya bunlar 2-3 odalı yerler oluyor. Bakın adam buraya aynısını yapmış. Bak bu yeni mesela, bunu görmedim. Suyun üzerine platform kurmuşlar. Ve pizzacı. Vay, pizza yapıyor adam. Adam bunu işte mutfağa çevirmiş. Gayet ilginç yani. Şöyle yakından geçelim. Yani gayet güzel. Tiyatro şu büyük olan bina. Vallahi su seviyesi çok yükselmiş. Burada kaç günden beri yağmur yağıyor. Hatta bugün de şey uyarısı var. Fırtına uyarısı var. Güney doğu tarafında. Bella, fırtına Bella diye. Burada biliyorsunuz fırtınanın hepsine isim veriyorlar. Yaklaşık 80 mil hızla bir fırtına bekleniyor. Yağmur. Dolayısıyla güneyde çoğu evler boşaltıldı sel felaketinden. Bakın bu adamlar bu evleri şu an, yani bu tekneleri tabi ticaret olarak kullanıyorlar ama şu karşıdakiler, bunlar bildiğiniz ev. Yani bir odalı, iki odalı ve bu tekneler ile böyle limanlarda belli bir gün kalabiliyorsunuz. Sadece liman vergisi ödüyorsunuz. Belediye herhangi bir vergi ödemiyorsunuz. Herhangi bir ev vergisi ödemiyorsunuz. O süreniz dolduğu zaman da başka bir yere geçmeniz gerekiyor. Başka bir limana geçmeniz gerekiyor. Şurası da kanalların bağlantı noktaları. Şu an tabi tekne yok galiba. Normalde bu kapaklar açılıyor. Bakın bir tane kaz görüyor musunuz? Bu kazlar İngiltere'de arkadaşlar kraliçe ait. Bütün kazların sahipliğini kraliçe, yani Kraliçe Elizabeth'e aittir. Burada kazları kesinlikle yakalama, öldürme, herhangi işkence, herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü tamamıyla kraliçe yapılmış sayılıyor bu olay. Şimdi şu gördüğünüz kanal, şu kapaklar ile su durduruluyor. Yani şu suyla şu dışarının nehir seviyesi aynı şeye geldiğinde O kapak kapatılıyor. Bu kapak açılıyor. Oradan geliyor tekne. Buraya giriyor. Buraya girince bu kapakları kapatıyorlar. Bu kapağı kapatınca o kapağı açıyorlar. O oradaki su seviyesi burada yükseliyor. Yükselince buradan limana giriş yapıyor. Yani bu kanalların şeyleri çok meşhur İngiltere'de. Hatta bunlar böyle giriş falan yaptıklarında insanlar buraya toplanır. Video falan çekerler. Resim çekerler. Ve bazı yerlerde bu kanallar böyle ard arda çok oluyor. Bu nedir bu? Yani yer düzeyinin şeyidir bu. Yüksekliği. Şimdi yokuş yukarı çıkıyor ya mesela. Yer olarak yani. Adamlar da buna göre basamak gibi böyle yukarıya doğru çıkabiliyorsunuz bu kapakları kullanaraktan. Burası da işte Avon Nehri. Yine burada kazlar. Burada yazın teknelerle gezebiliyorsunuz. Karşıda Yelkenli Kulübü. İngiltere'nin biliyorsunuz meşhur kayak yarışları olur. Bu Oxford Üniversitesi ve Cambridge Üniversitesi zaten ebedi şeydir birbirlerine. Söyleyin şunu. Rakip üniversitelerdir. Ve bunlar devamlı. Bunları zaten burada eğitimlerini falan alırlar. Evet, bayağı insan var. Kalabalıklaştı. Biz şimdi şöyle aşağıya doğru inip şu karşıdan tiyatronun oradan arabaya doğru gidelim. Vallahi hava soğuk. Burnum biraz akmaya başladı. Dolayısıyla üşüdüm. Ellerimde şey de yok, eldiven de yok. Şimdi şöyle dönelim tekrar. Bunlar böyle. O bunlar atışacaklar galiba birbirlerine. Bak siyahlar böyle şey çizmiş. Rüzgara karşı. Bunlar da izin vermiyor. Galiba burada büyük bir savaş alanına mı geldik? Ne oldu? Allah Allah. Gri, gri kaz da ilk defa görüyorum. Kuğu mu oluyor bunlar? Kuğu kuşu oluyor bunlar. Kazlar şunlar, beyazlar kuğu oluyor. Dünkü videomu kuğu balesi yazmıştım ya. <laughs> Ona iyi denk geldim. Ben nereye seyredersen bak seninle dans ettiğin kuğular bunlar. Aa, bunlar acayip bir de sinirli oluyor. Bunları tersine gittim var ya, bunların gagaları adamlar acayip böyle. Gel bakayım. Gel bakayım, gel gel. Bunlar gelden anlamıyorlar. Bunlar İngilizce konuşuyor. Bunlar kraliyet kuğuları. Evet. Bakın normalde bu su seviyesi böyle değil. Burası daha düşüktür. Yani biraz daha yağmur yağarsa, biraz daha böyle şey olursa burası böyle su böyle buraya kadar büyük ihtimalle çıkar yani. Gel bakayım. Bak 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 bak. Gel bakayım, gel gel gel. Yok, gelmiyor. Bak. Döndü bana bir tane. Oh.
Gel bakayım. Abi bunlar ne kadar büyük bacakları var bunların ya. Ayakları var. Vallahi billahi ya. Bak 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 bak. Evet. Abi evet, su seviyesi çok yükselmiş. Burası kesin yine bir sel durumu olacak. Bakın buradaki sağlık kurumu için NHS'e yardım değil de onların yaptığı işleri saygı göstermek amaçlı böyle insanlar örgüleri ördüler. Bildiğimiz bizim şey örgüleri bunlar. Bir televizyon üzerine koyarız ya. Ağaçları kaplamışlar. Bakın burada da ağacı kaplamışlar. Giydirmişler ağacı yani. Gayet şık bir şey olmuş. Yani ne yazıyor burada? Celebration of Love, Life and Community. Evet. Gayet güzel. Bir de tabii ölenlerin anısına, savaşta ölenlerin anısına. Bunlar çünkü burada şeyin Fransa'daki Doomsday dedikleri bombalama olayında şu kırmızı çiçekler, bunların Türkçesini bilmiyorum bu çiçeklerin. Kanı temsil ediyor bu. Bombalama V-Day'de. Onun anısına bunları yapmışlar. Çünkü bu sene bu kutlamalar da yapılmadı korona yüzünden. Dolayısıyla insanlar böyle güzel bir poppy dedikleri, evet poppy. Bunun İngilizcesini tabii Türkçesini bilmiyorum poppy'nin. Poppy yapmışlar. Öyle ağacı giydirmişler. Evet. Şimdi şurası tiyatro. Modern tiyatro tabii burası. William Shakespeare, Royal Shakespeare Tiyatrosu diye geçiyor bu. Aslında en üstteki kuleye çıkılabiliyor. En üstteki kuleden Stratford'u komple görebiliyorsunuz. Valla şu an çamurda da yürüyorum böyle. Bu insanları sosyal mesafe muhabbetinin yanlarından geçmeyeyim diye. Şöyle tekrar tiyatroyu size göstereyim. Ben buraya hiç girmedim. Tiyatroyla pek alakam yok desem yalan olmaz gerçekten. İyi bir şey mi kötü bir şey mi onu da bilmiyorum tabii. Yani evet, Stratford on Avon meşhur William Shakespeare'in kenti, doğduğu şehri burası. Kısa olmadı ama detaylı bir şey oldu. Yani size komple şehri göstereyim demek istedim. Bunlar yine eski binalar. Bu binalar ta o zamanki belediye binaları, ofis olarak falan kullanılıyormuş. Tabii şimdi bunlar daire ve burada daire fiyatları yani böyle yerlerde aylık nereden baksanız 1000-1500 sterlin ayarında. Bakın burada da skutercılar var.
Bunlar da şey skutercılar. Do you guys mind if I just do a quick film, yeah? Bunlar eski Vespa'lar. Are you a member of a club or no? That's cool. Old school Vespas, yeah. Evet, bunlar Vespa'lar. Bunlar biliyorsunuz İtalyan malı. L plakalar. Thank you. Bunlar L plakalar. Genelde ehliyetlerini yeni almış insanlar. Tam ehliyetleri yetmediği için L plakası takmaları gerekiyor. Yani öğrenci, learner dediğimiz şeye giriyor. Bak şurası da benim arkadaşın dükkanı. Ali, bunu seyredince sen de kendi dükkanını göreceksin. No 37 Kafe. Burası Sheep Street. Burada da müzeler var. Küçük müzeler, restoranlar ama hep eski binalar gördüğünüz gibi. Evet, şu number 37 kafe. Benim arkadaşın kafe dükkanı Ali Varvil. Onun da Instagram'ı var. Oradan takip edebilirsiniz. Ama onlar da tabii kapalı şu an. Korona yüzünden. Sadece delivery, yani sipariş şey paket servisi yapabiliyorlar ama onlar da galiba açmıyorlar şu an. Şurada, şurası yine bir eski bir bina. Burada şey yapıyorlar. Ne diyorlar ona? Canavar, şey canavar değil, korku. Korku şeyleri yapıyorlar böyle. Geliyorsunuz buraya akşamları. Gece turları yapılıyor. Rehber sizi alıyor. Şehrin içerisinde gezdiriyor. Size eski tarihleri anlatıyor. Şöyle dar sokaklara girelim, ara sokaklara girelim. Bakın yani çok güzel yerler var. Ama buralarda dükkanlar tutmak, buralarda yer açmak gayet çok pahalı. Ama çok şirin yerler. Ya ben Stratford'u çok seviyordum. Ama hastalanınca mecbur kaldım buradan çıkmaya. Başka yere taşınmaya. Daha doğrusu bu eyaletten taşındım başka yere. Evet, burada işte böyle korku turları yapıyorlar bu evin içerisinde. Akşamları dışarı çıkıyor, alıyorlar sizi. Böyle şey hikayeleri anlatıyorlar. Shakespeare döneminde olan, eski dönemlerde olan hikayeleri. Gayet ürkütücü böyle turlar. Daha doğrusu kaymakamlık oluyor galiba Town Hall. Belediye binası ileride. Burası kaymakamlık. Yine eski bir bina. Karşıdaki eski binaya bakar mısınız? Ne kadar ahşaptan yapılmış. Güzel bir şekilde hala tutulmuş, hala kullanılıyor. Yani burada böyle evler çok var. Bütün bu cadde bu tarzda evlerle dolu. Evet, biz arabamızın yanına geldik. Şu an Şu an Stratford turumuz bitmiş üzere. Vallahi umarım beğenmişsinizdir. Farklı bir şey yapayım dedim. Yani farklı derken arkadaşımı ziyarete geldim. Dolayısıyla dedim bunu da aradan çıkartalım. Zaten hep düşünüyordum ne yapayım ne yapayım diye. Bu şekilde böyle bir olay oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı unutmayın. Bunu paylaşabilirsiniz. Çünkü güzel bilgiler var burada. Çünkü herkes bu Stratford'u tanıyor dünyada. William Shakespeare'in doğduğu, yaşadığı şehir. Bunu sayfalarınızda, Facebook'ta, orada burada paylaşabilirsiniz. Ne kadar çok yayılırsa o kadar izlenim görür. Dolayısıyla beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. İngiltere Stratford'dan, William Shakespeare kentinden hepinize hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.